Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle gençlerin, e, genç kızların, genç erkeklerin, e, küçük bebeklerde, çocuklarda yaptığımız tilki bereyi büyük versiyonu olarak yapıyorum. Bir numara e, düşük e, lastik olarak şişimizle başlayalım. Bir üst büyükle de üst kısmını devam edelim istiyorum. Açık renkle de bu lastik kısmını yapabilirsiniz ya da koyudan açığa doğru da bu şekilde gidebilirsiniz. Şişimize dört numaralı şişe yetmiş altı ilmek atıyorum. Bir ters bir düz olmak üzere yedi sıra lastik örüyorum. Lastikten sonra beş numaralı şişimizle beş sıra düz olarak örelim. Ters, düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, sıra sonuna kadar geliyorum. Düz ilmeğimizle bitiriyorum, dönüyorum. Tekrar tersler ters, düzler düz olmak üzere örüyoruz arkadaşlar. yedi sıra örelim. Siz ne kadar lastiği kalın yapmak istiyorsanız o kadar örebilirsiniz. Düzler düz, tersler ters. Lastiğimizi örelim. Lastiği ne kadar kalınlıkta yapmak istiyorsanız yapıyoruz bu şekilde. Şimdi geldi sıra bir üst bir numara büyük şişimizle örgümüzü devam ettireceğiz. Düz öreceğiz. İlmeklerimizi hep düz alacağız. Arka sırada da hepsini ters olarak öreceğiz. Ön yüzde düz, arka sırada ters olarak devam edelim. beş santim örelim. Gelelim arkadaşlar. Siz kaç numara şişiyle yapmışsanız ipinizin kalınlığına göre lastik biraz daha küçük şişle, bir numara büyük şişle de bu düz kısmı devam edelim.
Sıra sonuna geldim. Bu şekilde şişimizi yine değiştiriyorum. Bir numara büyük şişimize devam etmiş oluyoruz. Şimdi geldi ters örmeye. Ters sırasındayız. Dediğim gibi ön yüze gelelim, düz örelim. Bu şekilde devam ediyoruz. on sıra düz örgü ördük. beş santim kadar oluyor ölçü vermek gerekirse arkadaşlar. Diğer rengimize geçelim. Lastikten sonra tam beş santim ördüm. Yani on sıra örüyoruz. Diğer rengimize geçelim. Bu kısmı istediğiniz renkle başlayıp istediğiniz renkle örebilirsiniz arkadaşlar. Diğer rengimizi de on santim olmak üzere, yani başlangıçla birlikte sayarsak on beş santim olmak üzere örüp gelelim. Yine aynı düz bir şekilde örüyoruz. Diğer rengimizi de taktığımızda yirmi yirmi bir sıra, o da on santime denk geliyor arkadaşlar. Örelim. Daha sonra tepe kısımda daraltma işlemleri, kesme işlemleri yapacağız. Kesme işlemini yaparken ilk başta altı ilmeğimizi örüyorum. Daha sonra gelen iki ilmeğimizi bir alıp kesiyorum. Sonraki ilmek aralarımız dört ilmek olacak. dört ilmek örelim. iki ilmeği bir alıp keselim. dört ilmek örelim. iki ilmeği bir alıp keselim. Sıra sonunda iki ilmeğimiz kalıyor arkadaşlar. Terste hep ters öreceğiz. Hiç artırma, eksiltme, kesme gibi bir uygulama yapmıyoruz. Ön yüze geldiğimiz zaman altı ilmekti. beş ilmek örelim. iki ilmeği bir alıp keselim. Ortada dört ilmeklerimiz vardı. dört ilmeklerde üç ilmek örelim. iki ilmeği bir alıp keselim. Diğer aralardaki dört ilmeklerde yine üç ilmek olarak örüyoruz. iki ilmeğimizi bir alıp kesiyor. Sıra sonuna geliyoruz. Terste tersleri örelim. Ön yüze geldiğimizde dört ilmek örüp iki ilmeği bir alıp keselim. Ortadaki dört ilmekler üç ilmek olmuştu. Şimdi iki ilmek örüp bir ilmek kesiyoruz. Yani iki ilmeği bir alıyoruz. Sıra sonuna kadar aynı şekilde gelelim. Ters yüzde e, tersleri ters olarak yine aynı şekilde devam ediyoruz. Ön yüze geldiğimizde bir olan ilmeklerimizi e, bir örüp bir keseceğiz. iki ilmek bir alacağız. Bir öreceğiz. iki ilmeği bir alıp keseceğiz. Arkada yine ters işlemleri ters olarak örelim. Ön yüze gelelim.
Bu sırada bütün ilmeklerimizi iki ilmek alıp kesiyoruz. iki ilmek alıp kesiyoruz. Şişimize topluyoruz. Ters de yine ters olarak devam edelim. Ön yüze geldiğimizde ilk iki ilmeğimizi örelim. Daha sonra üç ilmek birden kesiyoruz. Burada daraltma, düzgün bir dikiş sağlamak için yapıyoruz arkadaşlar. üç ilmek bir alıp keselim. üç ilmek bir alıp keselim. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yapalım. Tersten de bütün ilmeklerimizi, altı ilmek kalıyor zaten. Hepsini birlikte kesiyoruz. Şimdi bu ortada bir işlem yapacağız on üç ilmeğimizle ilgili. Bunun için de ne yapıyoruz? otuz iki ilmek bu renkli kısımda düz e, yaptığımız yerlerde sayalım. Buraya bir yer belirleyici takalım. Diğer taraftan da yine otuz bir ya da otuz iki adet olmuş oluyor, sayalım. Ortada on üç ilmeğimizi tam denk geliyor. Bu renkli kısımdan saydığımızda dördüncüden işlemlere başlayalım. Tilkinin burun kısmını öreceğiz bu aşağıya doğru arkadaşlar. O yüzden on üç ilmeğimizi bu düzlerden çıkarıyoruz. Dediğim gibi alttan saydığımızda dördüncü ilmek kısmından çıkaralım. Döndüğümüz zaman altta ters ilmekler görülüyor. O yüzden ters örgüye başlayalım. Tersi örelim. Ön yüze geldiğimiz zaman kesme işlemlerini yapacağız üçgen formunu vermek için. O yüzden baştan iki ilmeğimizi kesiyorum. Diğer ilmeklerimizi düz örüyorum. Sondaki iki ilmeği de kesiyorum. Bir ilmek haline getiriyorum. Arka yüzde hiçbir işlem yapmıyorum. Ters olarak devam ediyorum. Ön yüze geldiğim zaman yine ilk iki ilmeğimizi bir alıp keselim. Diğer düz ilmekleri örüp sondaki iki ilmeği de bir alıp kesiyoruz. Arkada ters olarak devam ediyorum. Ön yüzde aynı şekilde eksiltmelerimizi yapıyoruz. Sonda üç ilmeğimiz kaldı. Bu üç ilmeği birlikte alıyoruz. Ön yüzde kesmiş oluyoruz arkadaşlar. Bitiriyoruz, sıfırlıyoruz yani. Daha sonra tilki şeklini vermek için şöyle tuttuğum zaman bu tepeyi dikeceğiz, arkayı dikeceğiz. Burada da üç yere düğme dikiyoruz. Tilki görünümü oluyor. Dilerseniz pompon yapabilirsiniz tepeye de. Buraya kulak çalışmaları da yapabilirsiniz. Çok da güzel bir görüntü oluyor.
Çok güzel bir çalışma oldu. Tilki beremiz ergenler için hazır. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hayırlı, sağlıklı, güzel günler diliyorum. Kulak çalışmasını yapmak istiyorsanız arkadaşlar iki renkle çalışacağız. Diğer berelerde yaptığımız gibi. Bunda dört numaralı şişimize on bir ilmek atalım. Tersi ters olarak örelim. Ön yüze geldiğimiz zaman düzleri düz olarak örelim. Tekrar arka yüzde tersleri ters olu örüp ön yüzde kesme işlemlerini yapıyoruz. İlk iki ilmeğimizi bir alalım, keselim. Sondaki iki ilmeği de bir alıp keselim. Arka yüzü düz, ters olarak devam edelim. Ön yüze geldiğimiz zaman tekrar hiçbir işlem yapmadan düz sırasını da bitirelim. Arka sırada ters işlemlerini yapıp bitirelim. Ön yüze geldiğimiz zaman ilk iki ilmekle son iki iki ilmeği yine bir alıp kesiyoruz. Arkada ters örüyoruz. Ön yüzde yine düz örüyoruz. Tekrar arkada ters örelim. Ön yüzde yine keselim. Daha sonra yine tersleri ters ördükten sonra ön yüzde bir sıra düz gitmeyeceğiz. Kulakta e, üçgen formunu verdiğimiz zaman sivri kısmına geldiğimiz için tekrar iki ilmekleri, son ilmekleri iki ilmeği bir alıp üç ilmeğe indiriyoruz. Diğer rengimizi çalışırken de dokuz ilmekle başlayalım. Bir boy küçüğünü yapalım arkadaşlar. Çünkü içeride kalacak. Ona dikkat edelim. Diğer renkle de birleştiriyorum. Bir tığ yardımı ile etrafını geçelim. Tepe noktalara dikelim.